Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Herkese merhabalar. Bugün yirmi iki Nisan Çarşamba, Güne Ay Koç burcunda başlıyoruz küçülen fazla. Gün içerisinde burç değiştiriyor olacak. Zamanı geldiğinde de zaten konuşuyor olacağız. Ee, ayın öncelikle Koç burcunda oluşu günün büyük bir bölümünde Koç burcunda olacağı için aslında e, yine dürtüsel olma yönünde, girişim yapma yönünde, başlangıç yapma yönünde motivasyonumuzun yüksek e, seviyede ilerleyeceğini belirtebilirim. İlk açımız sıfır iki otuz birde kesinleşecek. Aslında bu yarınki yeni ay enerjisinde de kendini gösterecek bir etkidir. Güneşin ay düğümleriyle yapacak olduğu kuzey ay düğümüne sekstil, güney ay düğümüne de yapacak olduğu bir üçgen açı var. Ee, dediğim gibi yeni ay etkisinde de olacağı için bir süre daha motivasyon olarak hissedeceğimiz bir enerji. Birlikte olma güdüsü, birlikte hareket etme güdüsü, e, güç birliğiyle ilerleme güdüsünü ve bağlantılarımızda kullanma enerjisini temsil edecek bir etkidir. E, yarınki yeni ay ile birlikte de biraz daha yetkin bir şekilde hissedecek olduğumuz bir enerji. on iki otuz bir itibariyle ayın Plüton'a yapacak olduğu kare açıyla birlikte, yani öğle saatlerinde birazcık duygusal olarak krizli hissedebileceğimiz, e, hani olayları çok derin algılayacağımız ve manipülatif şekilde hem yaklaşık, yaklaşım sergileyebileceğimiz, bununla birlikte e, başa çıkmak yönünde kararımızın, e, hissettiğimiz şeyin, e, karşımızdakinin zorla kabulü durumu da söz konusu olabilir. Aynı şekilde bize de aynı şey yapılabilir doğum haritamızdaki etkisine göre. Ee, öğle saatlerinin kriz olayını görebiliyoruz. Çünkü hemen akabinde on beş otuz bir itibariyle ayın Jüpiter'le yapacak olduğu kareyle birlikte olayın büyüme enerjisi de söz konusu. Çünkü kare etkiler birazcık çatışma güdüsünü tetikler. Burada duygusal olarak kendimizi çok da e, huzurlu hissedemeyeceğimizi gösteren bir etki barındırıyor. Özellikle öğlen ayın Plüton'la yapacak olduğu kareyle birlikte biraz daha yüksek enerjiler hissedebiliriz. Günün son enerjisi yirmi iki otuz beşte kesinleşecek. Bu arada ayın Jüpiter'le yapacak olduğu kareyle birlikte ay artık boşluğa giriyor olacak. Saat yirmi iki otuz beşe kadar da boşlukta seyrediyor olacak ki bu durum özellikle yeni bir şeye başlama, girişim yapma, bir kararı hayata e, geçirme hususunda e, çok da uzun vadeli, e, istikrarlı ve devamlılık sağlayacak bir enerji olmayacağını gösterir klasik astrolojiye göre. Hani ayın Boğa burcuna geçişiyle birlikte istek ve arzularınızı bu noktada girişim sağlayarak e, sağlamlaştırabiliriz. yirmi iki otuz beşte ayın Boğa burcuna geçmesiyle birlikte e, biraz daha önümüzdeki iki buçuk günlük süreç zarfında mevcut sahip olduğumuz şeylere karşı tutumumuzu daha korumacı, kollamacı, konforumuz olabilir, şartlarımız olabilir, onlara bağlı devamlılığını sağlamak isteyen bir güdüyle yaklaşım sergileyebiliriz. Biraz daha güven olgusunun ön planda olacağı bir iki buçuk güne açık, açıkçası adım atıyoruz. Günün son açısı da bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle.